Herkese merhaba dostlar, ben Ozan ve şu ana kadar hiç kimsenin yapmadığı bir içerikle beraberiz. Kalite, performans ve sorunsuzluk dendiğinde aklımıza ilk gelen laptop MSI diyebilirim ve bu videoda her kullanım için her fiyattan alınabilecek en iyi MSI laptopları kısa kısa inceleyeceğiz ve listedeki tüm laptopların en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Açıkçası bu listedeki laptoplar harici başka hiçbir MSI laptopa da bakmanızı önermiyorum. Çünkü hem fiyat hem performans hem de genel dengesiyle bu piyasa şartlarında alabileceğiniz en iyi laptoplar olacak ve serinin devamı diğer markalar için de gelsin mi? Yani Lenovo, HP, Acer gibi markalar için de böyle bir video yapalım mı? Eğer gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Son bölümde de hangi laptop daha mantıklı favorilerimden bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak ben bir MSI istiyorum ve baktığım zaman da şu anki piyasada alınabilecek en uygun fiyatlı, kompakt, şık ve günlük kullanımda üniversite, ofis için kullanılabilecek en mantıklı MSI kesinlikle Modern 14 modeli. i3 11. nesil işlemciyi görürken 8 GB RAM ve 256 GB SSD ile de birlikte geliyor. Kasa kalitesi, klavye hissiyatı ve ekran yönünde de gerçekten başarılı bir laptop ve burada ciddi bir fiyat avantajı da var. 14 inç olması taşınabilirliği artıran detaylardan biri. Ağırlık tarafında da 1,5 kilonun altında olmasıyla her yere götürebileceğiniz bir laptop. Ama tabii ki oyun için, yazılım için uygun bir cihaz değil. Eğer bütçeyi biraz daha arttırabilirseniz 16.000 bandında MSI Modern 15 önümüze çıkıyor. Bu laptopun en önemli artısı Ryzen 5 7. nesil bir işlemciyle gelmesi. Bu işlemci özellikle video render, yazılım ve oyun tarafında da Valorant gibi oyunları düşük grafiklerde 100 FPS üstünde rahatlıkla oynatabilecek bir cihaz. Ve bu cihazın en önemli artılarından biri de kesinlikle bataryası. Burada 6 saat boyunca rahatlıkla kullanabiliyoruz. Kasa kalitesi yönünden de MSI Modern 14'ün bir adım önünde olduğunu söyleyeyim ve ısınma problemi de kesinlikle yok. Benim bütçem çok yüksek değil ama RTX serisinden, yani bir oyuncu laptopu istiyorum derseniz de bu noktada MSI tarafında alabileceğiniz en mantıklı, en ucuz laptop MSI'ın GF63 modeli. Burada i5 11. nesil bir işlemciyi görebiliyoruz. 8 GB RAM, 512 SSD ile de birlikte geliyor ve RTX 2050'yi de burada görebilmek mümkün. Artık GTX 1650 almaktansa RTX 2050 çok daha mantıklı diyebilirim. Çünkü burada DLSS teknolojisi ve yeni oyunlarda daha optimize çalıştığından performans olarak GTX 1650'den yaklaşık %30 civarı daha iyi bir performans alabiliyoruz. Ve tüm MSI laptoplarda RAM ve depolama yükseltmesini kendimiz yapabiliyoruz. Yani bu noktada MSI cihazımızı garanti kapsamı dışında da bırakmıyor. Bu da gerçekten önemli bir avantaj. Yani 8 GB RAM'li bir laptop alıp Sonradan yükseltebileceğiz. Ama oyun, render, mühendislik ve yazılım tarafında biraz daha rahat çalışabileceğiniz, oyunlarda da neredeyse piyasadaki çoğu oyunu orta yüksek grafik arasında oynamak istiyorsanız MSI'nin yine GF63 serisinin RTX 3050 versiyonunu almak bana çok daha mantıklı geliyor. RTX 2050 ile 3050 arasında %15'lik bir farktan bahsediyorum. Yani ortalamada 10-15 FPS fark ediyor. Bu da gerçekten önemli bir fark. 22.000'den 29.000'e atlıyoruz. Çünkü bu aralıkta başka alınabilecek herhangi bir msi laptop yok. Ama 30.000 altında da en mantıklı laptopu görüyoruz. MSI'nin bir kademe daha üst serisi olan Katana GF66'yı görüyoruz. Burada işlemcimiz yine i5 11. nesil ama 16 GB RAM ve RTX 3060 ile birlikte geliyor. 3060 3050 oranla çok daha performanslı diyebilirim. Burada hem video render olsun hem 3D modelleme hem de oyun tarafında bize vermiş olduğu performans RTX 4050'ye çok çok yakın. Yani bu fiyat bandında hem 16 GB RAM hem de 3060 ile gelmesi bu cihazı ciddi anlamda öne çıkarıyor. Ama stokları çok fazla kalmadı. Alacaksanız elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Bu laptop özellikle aldıktan sonra yükseltme ile vesaire uğraşmak istemiyorum diyorsanız en mantıklı tercih. Ve listenin bir sonraki cihazı da benim favorilerim arasında MSI Bravo 15'i görüyoruz. Bu laptoptaki en önemli artı RTX 4050'nin 105 Watt'lık versiyonuyla gelmesi. Çünkü MSI tarafında bu fiyatlarda i5 işlemcili 4050'li modeli de görebilmek mümkün. Ancak orada 45 Watt'lık bir 4050'den bahsediyorum. Buradaki 4050 çok daha performanslı diyebilirim ve fiyat performans yönünde de en mantıklı laptoplardan biri. Ryzen 5 7. nesil işlemci RTX 4050'yi çok rahat bir şekilde besleyebiliyor. Bunun haricinde bu laptopa da mutlaka RAM takviyesi yapmanızı öneriyorum. Bu sayede performans çok daha artacaktır. Klavye tarafında da mavi aydınlatmayı görebiliyoruz. Listenin 7. sırasında da büyük ekran isteyenler için en iyi laptopu görüyoruz. MSI'nin Katana serisinden i7 12. nesil işlemci, 16 GB RAM ve RTX 3060'ın 105 Watt'lık bir versiyonu bulunuyor. Burada soğutma sisteminin de gayet başarılı olduğunu söyleyeyim. 17.3 inçlik büyük ekranda deneyimi arttıran detaylardan biri. Listenin bir sonraki sırasında bu laptopun daha performanslı bir haliyle karşılaşıyoruz. Ve yine büyük ekran istiyorsanız MSI'ın Katana 17 modeli. Özellikle 17.3 inçlik bir laptop istiyorsanız en ucuz, en mantıklı seçeneklerden biri. Ama ben daha fiyat performans bir laptop istiyorum diyorsanız MSI Bravo 15 çok daha mantıklı. Burada Ryzen 9 7. nesil bir işlemciyi görüyoruz. 16 GB RAM, 1 TB SSD'nin yanında RTX 4060'ın 105 Watt'lık versiyonu bulunuyor. Özellikle 4000 serisinde ekran kartı performansı 100 Watt'tan sonra stabil kalıyor. Bu laptopu öne çıkaran detay Ryzen 9 7. nesil işlemci i7 13. nesilden de daha iyi bir performansa sahip. Yüksek grafiklerde pek çok oyunda 100 FPS üstünü rahatlıkla görebileceğiz. AutoCAD, Adobe uygulamalarında diğer Tüm performans gerektiren işlerde 50.000 altında en iyi seçeneklerden biri. Fakat özellikle 3D modelleme ve ağır grafikli oyunlar, Last of Us, God of War gibi oyunlarda sınırları zorlamak istiyorsanız RTX 4070'li MSI Katana muazzam bir seçenek diyebilirim. İş içinde kullanılabilecek gayet performanslı bir cihaz. 4070'in 105 wattlık versiyonunu da burada görebiliyoruz. Kasa kalitesi, tasarım yönünden de oldukça şık bir cihaz ve bu laptopta RGB SteelSeries klavyeyi de görebiliyoruz. Soğutma yönünden de Katana serisi genel anlamıyla çok başarılı ama bu bütçelere çıkmışken bana sorarsanız işlemci performansını da biraz daha arttırmak gerekiyor. Hem uzun ömürlük hem de genel deneyimde bize çok büyük bir avantaj sağlayacak ve sadece MSI tarafında değil, şu anda laptop piyasasını düşündüğümde fiyat performans olarak RTX 4070 kullanan ve i9 işlemcili en iyi laptopu görüyoruz. i9 13. nesil işlemci ile beraber muazzam bir performansa sahip. Yine 4070'in 105 wattlık versiyonunu görebiliyoruz. Özellikle işlemciye yüklenen oyunlarda veya render tarafında kullanacaksanız en iyi seçenek diyebilirim. Açıkçası bu fiyata da kaçırılmayacak bir cihaz. Ancak her yönüyle üst seviye bir laptop istiyorum. Ekran kartı, işlemci, kasa, ekran kalitesi her anlamda amiral gemisi bir laptop istiyorsanız MSI Vector GF68 en iyi tercih diyebilirim. i7 13. nesil HX serisi bir işlemciyi görüyoruz. 16 çekirdek, 24 threadlik bir yapıya sahip. 16 GB RAM, 1 TB SSD ve RTX 4080'in 175 wattlık bir versiyonu bulunuyor ve Windows 11'in de lisanslı olarak geldiğini söyleyeyim. 16 inç Full HD Plus çözünürlük, 144 Hz'lik bir tazeleme ile geliyor. Sunduklarına genel anlamıyla baktığımda fiyatına oranla çok çok başarılı bir laptop diyebilirim. Klavye hissiyatı ve kasa kalitesi yönünden de premium bir cihaz olduğunu bize rahatlıkla hissettiriyor. Eğer RTX 4080'li bir laptop alacaksanız MSI'ın Vector modeli alabileceğiniz bence en mantıklı seçenek. Ekran tarafında da dolu dolu bir cihaz. %100 sRGB, DCI-P3 renk uzayı gibi en üst düzey teknolojileri burada görebiliyoruz. Ama bütçe sınırınız yoksa i9 13. nesil performans serisi 32 GB RAM ve 2K 240 Hz ekranla beraber yine MSI'ın Vector serisi en mantıklı seçenek. Açıkçası MSI'ın Vector serisi performans anlamında piyasanın zirvesinde. Bu laptoplar oyun için zaten çok yeterli. Eğer bu laptop'tan para kazanacaksanız taşınabilir bir iş istasyonu diyebilirim. Hem yazılım mühendislik tarafında grafik tasarım, mimarlık, bunun dışında içerik üretimi neredeyse her noktada kullanabileceğiniz laptoplar. Ve son olarak da listede piyasanın zirvesini RTX 4090'lı ve fiyat performans olarak da 4090 barındıran en iyi laptopu görüyoruz. i9 13. nesil bir işlemci kullanılmış. 32 GB 16x2 RAM'lerle geliyor. 17 inç 2K 240 Hz ekran, her yönüyle kusursuz bir laptop diyebilirim. Fakat bence ister oyun için olsun ister iş için MSI'ın Vector GP68 modeli, yani 4080'li versiyonu fazla fazla yeterli. Şimdi son olarak favorilerimden bahsedeyim. Eğer bütçeniz 20.000'in altındaysa MSI Modern 15 hem öğrenciyseniz ofis için, iş için ve arada sırada oyun oynamak için de rahatlıkla alınabilecek ve batarya performansıyla da ciddi anlamda öne çıkan bir cihaz. Bütçem 20.000, daha arttıramam diyorsanız RTX 2050 GF63 rahatlıkla alınabilir. Ama 25.000'e kadar benim favorim MSI'nin 3050 versiyonu. 30.000'i sınır olarak belirlediysem de kesinlikle RTX 4050'li Bravo 15'i alırdım. Ben de bir yazılım öğrencisi olarak yapay zeka, 3D modelleme, render için bir laptop alacaksam yine Bravo 15'in RTX 4060'lı modeli en mantıklı seçeneklerden. 50.000 bandında da 4070 ve i9 işlemcisiyle Katana 15 açık ara en iyi laptop ve listedeki son favorim de Vector GP68 i7 işlemcili 4080 modeli ve açıkçası listeye genel anlamıyla baktığımda her fiyattan her yönüyle en iyi MSI bilgisayarlardan bahsettim ve bu liste harici başka hiçbir MSI'ya bakmanızı önermiyorum. Her anlamda en iyi cihazlar bunlardı. Listedeki tüm laptopların en ucuz, güvenilir satın alma linkleri de açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Ve bu serinin devamı diğer markalar için de gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Ozan ve sonraki videoya kadar hoşça kalın.